Merhaba, ben Ceyda Baza. Bugün sizlerle COOK ürünleriyle harika yemekler yapacağız. Bugünkü tarifimiz kayısılı turta. Şimdi malzemeler. İlk önce milföy hamurlarımızı açacağız. Şöyle kaldırayım. Tezgahımızı biraz unluyorum. Milföyü koyuyorum. Tekrar üstünü unluyorum. Ve biraz açıyorum. Çok inceltmiyorum. Aynı işlemi diğer milföyler için de yapacağız. Sonra bu açtığımız milföylerin hepsini birleştireceğim. Evet, bütün milföyleri açtım. Şöyle tezgahımı biraz şöyle yapıyorum. Milföyleri alıyorum. Biraz ununu da eleyip diğer tezgahıma geçiyorum. Bu arada tepsimi de alayım yanıma. Ve kesilmiş olan yağlı kağıdımı da tepsime seriyorum. Daha sonra şöyle kenara alayım. Milföyü ortadan üçgen şeklinde kesiyorum. Ve kayısı reçelimizden ortasına koyuyorum. İstediğiniz reçeli de koyabilirsiniz. İlla kayısı olmak zorunda değil. Daha sonra kenarlarına elimle iyice bastırıyorum. Ve tepsimize koyuyoruz. Aynı işlemi diğer milföyler için de yapıyoruz. Hem çok kolay hem de çok lezzetli bir tatlı bu. Daha sonra üstüne pudra şekeri ve dondurma ile servise sunacağız. Evet, milföylerimizi şimdi hazırladık. Daha önceden ısıttığımız 190 derecelik fırınımızda 15 dakika kadar pişireceğiz. Tatlılarımızı fırından çıkartıyorum. Tatlımızı ortaya koyuyorum. Kremelizin biraz tatlısından da üzerine sürüyorum. Daha sonra pudra şekeriyle süsleyip servise sunuyoruz. Afiyet olsun efendim.